Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar uzun bir süreden sonra anam. Beyler bugün FiveM iki bin yirmi dört hile çekiyoruz. Hem de ücretsiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce video like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bu arada tam iki ay olmuş en son video atalı. Ondan önce de iki ay olmuş. Aynen ben iki, iki ayda bir video <laughs> falan atıyorum. Beyler iki aylık bir süre içerisinde güzel bir hile buldum sizlere. E, ben normalde hiç FiveM hile çeken bir kanal değilim biliyorsunuz. Ben işte FiveM grafik paketi çekiyorum. Oyun videoları falan çekiyorum. E, bu hile arkadaşlar ücretsiz, tamamen ücretsiz, onu söyleyeyim. Asla bir ücret yoktur. Şimdi bunun neden ücretsiz olma sebeplerine gelirsek arkadaşlar ilk önce şunu söyleyeyim. Hile global ban atabiliyor. Oynadığınız sunucudan değil, oynadığınız sunucudan anti-cheat e, fake yani Five Guard e, hileyi tespit edebilir. Ama yani hileyi tespit edebilir. O sunucudan, oynadığınız sunucudan direktmen perma banlanabilirsiniz. Ama şimdi FiveM global ban var beyler. Size ban attığı zaman onu hiçbir şekilde açamazsınız ve e, FiveM'i bir daha oynayamazsınız. Aslında yani perma atarsa hiç oynayamazsınız ama on dört günlük atıyor, iki yüz günlük atıyor, üç yüz günlük atıyor. Bunu yani şey algılayabilir tabii ki de sistem. Yani perma yersiniz artık yapacak bir şey yok beyler. E, onu bile bile şey yapın. O yüzden ücretsiz yani. Ama hilede birçok şey çalışıyor. Hepsi güzel. Dediğim gibi anti-cheat Five Guard sistemi de hileyi tespit edebilir arkadaşlar. Hani o oynadığınız sunucu, emek verdiğiniz sunucu bir anda gidebilir. Global atabilir. Onu söyleyeyim. E, atma riski yüksek. E, oynadığınız sunucudan da ya yetkililer tespit eder ya da anti-cheat Five Guard tespit eder. Ve bu şekilde banlanırsınız. O yüzden bunu bile bile e, hileyi kullanan, sorumluluk kabul etmiyorum beyler. Onun için ücretsiz veriyorum zaten hileyi. Aksi ücretsiz hile bu kadar olur. Bilginiz olsun. Bir hile kodlayacağım. Felaket bir şey olacak. Ne Five Guard ne de FiveM Global Ban bunu tespit edebilecek. E, şu an kodlama aşamasındayım hilenin. E, yakın bir zamanda bitecek. Büyük ihtimalle bir buçuk ay sonra o da sizde olur ama ücretli bir şekilde olur. Dediğim gibi bunda asla ban yeme riski sıfır. Ve e, bu hileyi, yani kodladığım hileyi, ücretli hileyi şey yaptığınız zaman arkadaşlar, kullanacağınız zaman e, Discord I D'niz, etiketiniz, her şey otomatik gizleniyor bakın. Otomatik ya. Mesela adam seni nereden banlayacak şimdi? Citizen I D'den. Citizen I D tamamen gizleniyor. Discord'dan banlayacak. Discord'un tamamen gizleniyor. Kimse bulamıyor. E, yani e, adam loglara bakıyor. Loglarda e, bilinmeyen, bilinmeyen, bilinmeyen diye geçiyor arkadaşlar. E, adınıza kadar her şey bilinmeyen olarak geçiyor. Sizin hilenizi tespit etse bile sunucu sahibi bakın. Ama o bile sizi banlayamaz. Bilginiz olsun. Bu arada az önce de e, bir Ağustos, yani Ağustos ayında da bu videoda geçiş yaptık. E, saat e, on iki buçuk, on iki çeyrek geçiyor. Evet. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan başlayalım.
Evet beyler, hileye e, başlamadan önce şuraya bakın, arama kısmına Windows, şöyle bir anam yazabilsek. Aynen, Windows güvenliği yazdık arkadaşlar. Burada virüs, tehdit ve koruma, bak bunu açtık. Defender bende kapalı olması lazım. Büyük ihtimal kapalı zaten. Aynen ya, kapalı değil bende. E, Windows güvenliğini tamamen kapatın arkadaşlar, etkisiz hale getirin. Sonra RAM Endpoint Protection, yani e, bilgisayarınızın koruma şeyi varsa işte, anladınız siz onu. E, onu da aynen etkisiz hale getirin. Benimki bu bir yaradığı yok zaten. Gene etkisiz hale getireyim ama. E, <laughs> şuradan e, normal ben ayarlara tıklıyorum. Buradan da arkadaşlar koruma. Gerçek zamanlı koruma etkinleştir. Şöyle bilgisayar kapatana kadar devre dışı bırak. Evet, bilgisayar kapatıp açtığınız zaman bu tekrar e, etkin hale geliyor. Bilginiz olsun. Windows güvenliği ama kapalı olması lazım bende. Aynen kapalı ama ben size nasıl kapatacağınızı göstereyim. Tıkladıktan sonra burada ayarları yönet. E, burada gerçek zamanlı koruma diye yazıyor. Aa, açıkmış lan. E, bunu şöyle sizde ekran gitti büyük ihtimalle. Böyle kapatıyoruz. Bunlar hepsi kapalı oluyor beyler. Bilginiz olsun. Eğer e, az önceki gibi bir ekran çıkarsa bizde bir iki kere kapatın. Bir de daha sonra tekrar deneyin. İlla ki bu ekran gelir. Şimdi bir de Defender'ı kapatıyoruz. E, bu arada kesinlikle Trojan değil, onu söyleyeyim. E, Defender bende zaten kapalı yıllardır. Windows Defender güvenlik duvarını devre dışı bırak. Sizde şöyle olması lazım beyler. E, bunu buradan şöyle göstereyim. Bakın şu anda açık. E, buraya tıkladık. Sonra şunu da şunu da etkisiz hale getirdik. Tamam dedik. Kapattık. Evet. Hilenin kurulum aşamasına başlayabiliriz. Hilemize sağ tıkladık. Ha bu arada Discord'da e, linki vereceğim gene. Mediafire'dan. Şöyle gördüğünüz gibi beyler, Mediafire'dan e, linkimiz burada. Yani indirip şey yapabilirsiniz. E, ücretsiz dediğim gibi FiveM kanalınıza tıkladığınız zaman direkt orada çıkacak. Ha bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. E, ultra gerçekçi bir grafik paketi var. E, şu anda satılık. Haziran indirimi bitti beyler bu arada, evet. E, on beş dakika önce alsaydınız indirim şekilde altı doksan dokuza, yani iki yüz T L'ye e, kapıyordunuz. Ama şu anda on, on beş on altı dolar gibi bir fiyatı bulunuyor. Bakalım belki bir e, indirimde yaparız ama Ağustos için olacağını zannetmiyorum. Bir sonraki ay, gelecek ay indirimini yaparız. Beyler sağ tıkladık. E, sonra buradan e, WinRAR geldik, dosyalara ekle diyor. Dosyalara ekledik. Tamam dedik kanka. Ha beyler bu arada şifreli vereceğim size büyük ihtimalle. Bazı e, şerefsiz kanallar çünkü hileyi alıp direktmen kendi kanalına sunabiliyor. Bu on üçüncü videonun başına gelmişti zaten. E, bu direktmen şey olabiliyor. Ben o yüzden sizlere bunu şifreli bir şekilde vereceğim. Şifreyi büyük ihtimalle yaparım bir şeyler. Açıklama kısmında şifreyi eklerim arkadaşlar. Ya da videonun montajlı kısmında şuraları bir yere koyarım. Neyse açtık içine. Burada F X chat yazıyor. Hile bu arada e, dediğim gibi bana ait değil. Açtık içine. Burada F X chat exe diye bir şey var, tamam mı? Şimdi oyuna girdim. Beyler FiveM'i açtık. Sonra hemen aşağı aldık. Burada hilemiz de burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi sağ tıkladım. Hileye sağ tıkladım. Yönetici olarak çalıştır. Evet dedim. Bekliyoruz birazcık böyle bir ekran.
Text chat. Hop geldi. Şöyle FiveM'e bir kere tıkladığınızda zaten hepsi aşağılar. Hilemiz burada. Hilemiz bu arada insert tuşuyla açılıp kapatabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, Visual Hack'imiz, M C, yani çoğu şey var arkadaşlar. Karıştırarak hileyi bulun. Ee, burada isterseniz başka oyuncuların yanına teleport olabiliyoruz. Arkadaşlar ekleyebiliyoruz. I D'sini direktmen burada görebiliyoruz. Ee, arabayı tamir edebiliyoruz. İşte Volek, Aimbot. Yani birçok şey var arkadaşlar. Ee, bazen crash verebiliyor. Onu da söyleyeyim. E, hile bu şekilde oyuna girip hileyi test edebilirsiniz. Biraz karıştırırsanız zaten detaylarına falan hepsine bakarsanız. E, dediğim gibi e, ban atabiliyor. Ban atma sorumluluğu kesinlikle bende değil arkadaşlar. Ha bu arada FiveM Global ban'ı da hemen göstereyim sizlere. Şunu bir silelim. Şunu şöyle alalım. Oyuna bir gireyim. Ben size bir global ban'ı bir göstereyim nasıl oluyor falan. E, global ban mesela Rajon R P bir deneyelim. Evet şöyle gördüğünüz gibi. Ee, benim mesela bu her sunucuda böyle arkadaşlar. Bu sadece ben Rajon'dan yemedim bunu. on üç günlük, bakın şurada yazar zaten. on üç günlük ben ban yedim. Ee, e, zaten size göstereyim derken bir önceki videoda arkadaşlar size göstermeye çalışan tak diye ban yedim. O yüzden o videoyu yüklemedim. Hangi sunucuya gelseniz gelin bakın. Ha, bu arada e, böyle crashler de verebilir. Bunlar da çok normal, save intermission yaptığınız zaman şuradan bir kere tıklayın. Hepsini silin bunların beyler. E, zaten size gerekli gereksizleri ayırt ediyor. E, gereksizleri siliyor. Gerekliler de bu şekilde kalıyor gördüğünüz gibi. E, bu hile, yani hileyi kullandıktan açtıktan sonra bu crash'i yemeniz falan da mümkün. Onu da söyleyeyim. Ha, bu arada bunu ana sunucunuzda oynadığınız sunucuda beyler bunu şey yapmayın sakın. Kullanmayın. İsterseniz bakın gene banı yedik. on üç günlük bir ban var benim. Ne bir şey burada zaten. Yani beyler bu şekilde e, oynadığınız, asıl oynadığınız sunucuda kullanmayın. Yani ne bileyim işte sunucuya emek vermişsinizdir falan. Sunucunuz gidebilir. E, öyle. Beyler. Evet ne diyelim. Allah beyler o şekildeydim. E, böyle kapatalım FiveM'de. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.